Yarın yirmi üç Nisan ya, kamp varmış.
Anne babalarıyla gidecekmiş çocuklar kampa.
Yarın o kampa gidilecek.
Aslan amcam benim. Hemen gidelim de görsün herkes. Artık bizimle dalga geçemeyecekler. Bizim de anne babamız var gibi olacak.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sahipsizler yeni bölüm analizimiz başlıyor. Devran'ın canı pahasına yaptığı kurtarma hamlesiyle Azize hayata tutunur. Ancak onu kardeşlerinin yanına bırakıp sessizce vedasını edişi, Azize için sadece bir ayrılık değil, kalbine saplanan derin bir acıdır. Devran'ın bu vedası geçici midir, yoksa aralarındaki aşk artık geri dönülmez bir yola mı girmiştir? Azize, kardeşlerini yeniden kucaklamanın sevinciyle yansa da Devran'ın gitmesiyle içi buruktur. Ancak Abbas'tan geriye kalan karanlık gölgeler hala peşlerindedir. Abbas ortadan kaybolmuştur ama bu planlarının sona erdiği anlamına gelmez. Ortada hala çözülememiş sırlar, yüzleşilmemiş hesaplar vardır. Cemo, yaşadığı travmanın etkisinden çıkamazken Abbas'ın Cemo'ya bıraktığı miras, genç adamın geçmişiyle yüzleşmesini zorunlu kılacak. Cemo için artık sadece hayatta kalmak değil, kendini yeniden tanımlamak zamanı gelmiştir. Zeliha ile Fidan yaşadıkları korku dolu anlardan sonra daha güçlü bir duruş sergilemeye kararlıdır. Fidan, Kerem'le ilgili son kararını verirken, Zeliha ve Yusuf'un ilişkisi de bu yaşananların gölgesinde yeni bir sınavdan geçecektir. Vahap, Devran'ın tek başına hareket etmesine sessiz kalmayacak. Kendisini ve ailesini tehlikeye atan bu gölgeli dünyayı temizlemek için düğmeye basabilir. Ama bu temizlik öyle kolay olmayacak. Yeni düşmanlar, eski dostların maskeleri düşerken ortaya çıkabilir. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.